Oyunda ben yurt dışında yaşıyorum baba ya.
Nerelisin kardeşim?
Baba bu ne olacak bu hilelerin hali?
Hepsinde. Ne olacak? Böyle devam edecek kardeş.
Küfür etmeyelim baba. Yanımda ya küfür etmek seslenirim.
Oyun.
Yanımda şey var da, hatun var da. Hani o da duyuyor. Küfür etmek seslenir olur mu? Yani lütfen küfür etmeyelim.
Evet.
Hani sizden ricam olur mu baba?
Sıkıntı yok. Tamam kardeş.
Eyvallah sağ olasın. Çok sağ olasın.
Olur olur. Sıkıntı yok kardeşim, keyfine bak.
Ya beyler. Şimdi baba
Buyur kardeşim.
ne zamandan beri oynuyorsunuz baba bu oyunu?
Biz çoktandır oynarız ya.
Aa eyvallah
I got
Bayağıdır oynarız.
baba.
supplies.
Eyvallah babam benim.
Sen ne zamandır oynuyorsun?
Bir dakika baba. Telefon çalıyor ara sıra benim de. Ya ben benim telefon SMS geliyordu bir yandan. Ben sezon 1'den beri oynuyorum baba. Telefon SMS geliyor. Bir yandan onları okuyorum da kusura bakma baba.
Eyvallah kardeşim.
Hemen geliyorum. Oğlum bak. <laughs> Dur beyler trolleyeceğim şimdi dur ya.
Sıkıntı yok kardeşim.
Biraz önce başka yayını izliyordum. Orada başka adamlar dropları bastı. Bu izledim adamlar basın yayıncı vurdular. Hemen vuranlara yayınlara girdim. Adamları al işte hile demeye başlar. Kendileri beceremiyor. Öldürdüler hile demeye. Ben de adamları yayıncı hile değil dedim. Direkt beni engellere başlar. <laughs> Boşver be. Hatun yokken Edin serbest demiş. Abi küfür etmeyin bak. İlk dur seni takip... Oğlum ilk dur bak seni çağırdım niye gelmiyor yayına? Seni döveceğim bak ha, az kaldı. Sabrımı çok zorluyor. Baba. Baba sizin lig ne baba?
Az.
Az kaç?
Taç taç.
Ha taş mısınız daha baba? Eyvallah.
Taç kardeşim.
Ha taşta mısınız siz de?
Hı hı.
Okey. Beyler gidelim mi? Ama bende hiç yere kas yok baba. Nasıl bir yere atlattınız beni ya mübarek? Yani Allah'ın tuttuğu yere
Gel kardeşim bak burada kaç var.
Enemies ahead.
Allah'ın tuttuğu yere atladık herhalde baba. Eyvallah reis. Bir ben bu arada şey reis ben e-sporcuyum.
Evet.
PUBG'de belki beni tanıyorsunuzdur.
Öyle mi?
ByKaera TV hiç gördünüz mü? İsmimi falan. Yayınlarımı izlediniz mi veya? Biliyor musunuz beni?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Çok takip etmiyorum e-sporu ama
Hı hı. Facebook kullanıyor musun peki baba?
Face kullanıyorum kardeşim.
Hı hı, eyvallah. O Facebook'ta işte PUBG şeyler turnuvalarına katılıyorum. İşte geçen hafta üçüncü olduk. Bir 20 bin dolar kazandım. Allah bereket versin. Şu an yayında değilim zaten de.
Oo,
Hani öylesine bir gireyim dedim. Rastgele bir gireyim dedim. Bir elim alıştırayım dedim. 2 gündür yayın yapmıyorum da. Hani biraz dedim elim alışsın dedim en azından dedim.
öyle mi?
Ha, en azından biraz elim alışsın dedim. Yarın yayın açacağım da. Ondan dolayı şey yapıyorum işte. Biraz şey yapıyorum baba. Elim alıştırıyorum.
En güzel kardeşim. Allah işini gücünü rast getirsin.
Eyvallah baba. Eyvallah çok sağ olasın.
Mehmet bizi alsana ya.
Mehmet'te hile var herhalde acı. Bana öyle geliyor. Çünkü Mehmet'i falan takip edin falan dediniz. Mehmet'te yani hile falan var yoktur umarım baba.
Yok baba ya, bizde hile yok ya.
Ha, aman baba ne olur aman baba.
Biz
Baba arabayı bana salar mısınız? Arabayı ben kullanabilir miyim rica etsem? Mehmet olursa.
Mehmet sal arkadaşa ben kardeşim.
Gel kardeşim gel.
Eyvallah kardeşim benim, çok sağ olasın.
Bizde hile olmaz kardeşim. Biz öyle çoluk çocuk değiliz, sen anladın.
Bir dakika. Baba bir dakika. Hatun çağırıyor. Baba bir dakika, hatun çağırıyor tuvalete de. Arabayı sen kullanır mısın Mehmet? Hatun 2 dakika çağırıyor da. <laughs> Şüphelenleri bak diyordu da. Emre 100 yıldız yollamış. Emre çok teşekkür ederim Emre'cim. Çok sağ olasın 100 yıldız için. Çok sağ olasın arkadaşlar. Çok sağ olun. 140K Facebook'ta kim kim vermiş? Aga Azat demiş. <laughs> Oğlum Tahir'de trollüyoruz şu an ya. Küfür etmeyin, küfür etmeyin, küfür etmeyin. Şşş, küfür yok arkadaşlar, küfür yok. Durun beyler, küfür yok ya. Şurada trollüyoruz az bir. Bu arada yayını paylaşın arkadaşlar. Yayını paylaşıp beğenip takip edin ya. Yayınlarda haberdar olursunuz. <laughs> Ya baba kusura bakma, bu hatun beni öldürecek ya.
Sıkıntı yok.
Estağfurullah kardeşim.
Vallahi kusura bakmayın baba ya.
Önemli değil. Buyur kardeşim.
Baba şimdi şey diyeceğim sizlere. Ya bu botlar ne olacak oyunda? Sürekli bot var baba ya. Nasıl halledeceğiz bu botları? Ha? Size çok fazla bot geliyor mu baba? Baba beni almaya gelsene Mehmet.
Hani,
Şurada bot öldürürüm kanka. Beni almaya gelir misin?
Geliyorum kardeşim. Bir dakika baba. Caner hadi çık baba oradan.
valla
Joker sizden mi reis?
herkese gittiği kadar bize de gidiyor.
Joker sizden mi reis Joker?
Yok kardeşim.
Eyvallah. Siz iki kişi girdiniz herhalde.
O tanıdık değil.
Ha, iki kişi girdiniz herhalde.
Ya normalde ekibimiz var da bu sıralar ayrı düşüyoruz ya.
Ha. Allah. Hangi ekip baba?
Bizimki öyle tanıdık bir ekip değil ya. Kendi aramızda arkadaşlar.
Ha, eyvallah baba, eyvallah. Atlayın baba istiyorsunuz arabaya. Gelin arabaya. Ha, 4 kişilik arabaya geliyorum baba, durun. Ben geleyim baba arabaya. Geldim baba arabaya. Ha. Mehmet istiyorsan kanka sal, istiyorsan ben kullanayım. İstersen eğer. Eyvallah kanka. Kanka işareti kaldırsana Joker. Beni duyuyorsan.
Sen iyi oyuncusun yani, öyle mi?
Yok kanka ben
Konuşmalarından bunu anlıyoruz herhalde.
ya vallahi iyi oyuncu demeyeyim de. Yani iyi oynamaya çalışıyorum diyeyim kanka.
İyi oynamaya çalışıyorum.
İsmin ne? Berkay mı senin?
Efendim?
İsmin Berkay mı?
E anne kanka nereden biliyorsun ismimi? Berkay olduğumu? Nereden biliyorum?
Ben anlarım ya.
Nereden anladın baba Berkay olduğumu? Harbiden merak ettim. Nasıl bildin ismimi cidden?
Yani oyun isminden tahmin ettim kardeşim.
Aa anladım. Bykarea TV'den yani. Berkay olarak algıladım. Baba vallahi zeki, zeki adamsın baba o zaman vallahi helal olsun.
Aynen.
Enemies ahead!
Şurada araba var baba, arabaya binelim.
Ben drop'u alalım isterseniz.
Alalım alalım, olur olur. Ama istiyorsanız arabaya gelin ilk önce. Aa baba. Allah tamam herkes almış. Reis 556 mermi salabilir misiniz eğer fazladan varsa? Bende 20 tane vardı ondan dedim.
Bende yok. Bende yok ama Mehmet'te varsa bilmiyorum.
Mehmet eyvallah reis çok sağ olasın. Reis sen yayıncı falan değilsin değil mi?
Sezona gideceğiz.
Sen yayıncı mısın? Senin sesin çok bir yayıncıya tanıdık geliyor da. Yayıncılarla falan beraber oynuyor musun sen?
Yok hiç oynamadım kardeşim.
Ha.
Enemies ahead!
Hiç oynamadın yani eyvallah.
Enemies ahead!
Adam mı var Mehmet kanka?
Öbür arabayı alsana baba.
Kanka gerek yok ya.
Kapalı onu.
Gerek yok kanka, bunu bindik artık gidelim ya. İndik bir alameti, gidiyoruz bir alamete. Yok yok.
Sen şu an yayında mısın?
Yok reis. İşte dediğim gibi yarın yayın yapacağım. Şu an elimi alıştırmaya çalışıyorum. Hani bugün bir iki maç atayım dedim.
Oğlum seni
Yani bugün bir iki maç atayım dedim. Reis. Ondan dolayı yarın yayın yapacağım ya. Ondan dolayı dedim. Hani kötü oynamayayım dedim ondan.
Anladım.
Allah kusura bakmayın. Mehmet gel istiyorsan Mehmet. Evet, kusura bakmayın korona kapmış olabilirim. Ya bu korona var ya bizim yurt dışında çok. Kapmış olabilirim yani kusura bakmayın.
Evet.
Adam var burada bak botlar. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Atlayın abi arabaya. Mehmet karşıya geçmesene kanka. Şeye gitsene Mehmet.
Yok.
Şu taraf ortaya doğru ilerlesene. Otlara falan doğru gitsene. Military base gitmeseydin keşke hiç ya.
Dur kanki bir dakika.
Tamam araba mı değişelim? Değişelim kanka araba. Mehmet salsana arabayı.
Evet.
Yok yok. Aa adam var, adam var önümüzde. Adam var gördünüz mü? Bak tam önümüzde. Bak yukarıya doğru çıkıyor. Durun durun. Sıkmayın sıkmayın durun sıkmayın. Ezeyim onu durun.
Tamam öldü öldü.
Baba sende hile tam tersi sende var ya.
Anlamadım reis. Ne dedin?
Hile tam tersi sende var ya.
Reis adamı görmedim mi orada olduğunu? Adam yukarıya doğru çıkıyordu. Bottu zaten. Bot davranıyordu, görmedin mi?
Yok o bok olur. Nerede gördün?
Ben 4K oynuyorum reis. Yani senin gibi ben 720p oynamıyorum bu oyunu, bilgin olsun.
Kaç MS oynuyorsun sen?
Ben mi? Şu an 20 MS oynuyorum. Siz kaç MS oynuyorsunuz?
Kaç MS'le?
20.
20 MS.
Aynen.
Güzelmiş.
Siz kaç MS oynuyorsunuz?
Şu an 60 bizimki kardeşim.
Pardon, özür dilerim.
Arabayı sen mi sürüyorsun?
Ben sürüyorum ya, kusura bakmayın. Telefon çalıp çalıp duruyordu bir yandan. Ona baktım, kusura bakmayın ya. Kaç MS oynuyorum demiştiniz? Duymadım.
Baba şuraya bir yere gir de dürbün mürbün bulak ya.
Duyamadım. Kaç MS oynuyorum demiştiniz?
Kardeşim şuraya bir gir de.
Nereye gireyim reis?
Üf, baba.
60 MS kardeş.
60 MS.
Arkana gir de kardeş bir
Enemies ahead!
Ya şey reis, ben loot yapmayı sevmiyorum ya.
dürbün falan alak.
Sevmiyorum ben loot yapmayı.
Ya sana göre mi oynayacağız yani?
Araba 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 araba. Bak araba geldi önümüzde. Gördünüz mü?
Tam bas ver arkasına.
Adamlar durdu yalnız herhalde. Adamlar durdu durdu. Basıyorum basıyorum basıyorum.
Marked a vehicle.
Aynen durdular.
Eve gelin.
Vay yavrum vay.
Beyler bunlarda hile var bence.
Vay yavrum vay.
Bence bunlarda hile var arkadaşlar.
Aynen. Hilenin şahı var bunlarda.
Değil mi? Baksana nasıl geliyorlar. Nasıl oynuyorlar baksanıza.
Hmm.
Oo. Bir şey diyeyim mi? Bunlara çok bir hile var ha. Birine bayılttım. Keşke önüme geçmesen. Keşke önüme geçmesen hani.
Birini de ben baydım abi.
Helal.
Enemies ahead!
Benim baydığım gitti. Ağaçta olması lazım.
Enemies ahead!
Allah içeri bomba attım ya işte. Allah! Yanlışlıkla içeri bomba attım, atamadım bombayı. Tamam tamam, dışarı gitmiş. Açığa çıkmayın sakın. Sakın açığa çıkmayın. İki kişi daha var. Şurada adam var.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Hadi. Hadi gülüm. Göster.
Kafanı lan.
Head.
Ben rushlıyorum, yardım edin bana. Ben rushlıyorum bu arkadaşı.
Mehmet. Mehmet gitme kanka. Gitme gitme Mehmet.
Bayılttım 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 bayılttım. M24 alıyorum kanka.
Yalnız bunlardan bir kişi daha var bak.
Aynen aynen. Kanka M24 aldım.
Yukarıda bir kişi daha var.
Aynen kanka. Adam burada, adam burada, adam burada. Adam evin içine girdi, evin içine girdi adam.
Enemies ahead.
Adam evin içine girdi beyler. Gelin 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 çabuk. Adam evin içine girdi, çabuk gelin.
Tamam. Sakin ol. Biraz mermi alayım geliyorum kardeşim.
Bana dalır mısın? Hiç mermim yok.
Geliyorum.
30 mermim var. Hiç 5-6 mermim yok. Bana dalır mısın? Hiç mermim yok bende de.
Sana da alırım kardeşim. Aldım kardeşim. Al.
Adam bu evin içine girdi.
Enemies ahead.
Araba var. Araba geldi.
Öldürdüm adamı. Adamı öldürdüm. Şuradan vurur muyum lan acaba? Bir tane vurayım şöyle. O başka arabada geldi.
Kanka o
Oo, adamlar indi, adamlar indi.
Enemies ahead.
Oh, oh, oh. Ben şundan mermi alıp geliyorum.
ben sana 556 aldım. Of karşıdalar.
Aynen aynen işaretledim, dikkat edin aman diyeyim. Ulan, oo. Bana doğru gelebilir misiniz? Bana doğru gelme imkanınız var mı?
Bana doğru geliriz de. Bu taraf dolu, benim taraf dolu.
Smoke değil. Doğru gelemez misiniz siz bombasını atarak? Biri benden, yedi benden. Kas kuştu birini benden.
Beni baydı ya.
Kaldırabileceğim Mehmet. Mehmet kaldır.
Kaldıracağım. Gel buraya doğru.
Mehmet kaldır istiyorsan.
Kaldıracağım kardeşim. Sisliyorum bir dur.
Geleceğim kardeş de oyalaman lazım ama Mehmet.
Diyorum.
Sıkman lazım yani.
Birini bayılttım, birini bayılttım, birini bayılttım.
Kanka.
Sen gel kardeş gel böyle.
Birini bayılttım.
Ben de baydım birini de az önce.
Tek kaldım orada.
Geldi.
5 atsana. Bana. Hiç yok. Var mı daha fazladan?
Al ben attım.
Var mı daha fazla?
Fazla yok.
Abi yürüyün yürüyün.
Enemies ahead.
Yürüyün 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 yürüyün. Hadi. Çıkalım buradan gidelim.
Mehmet nerede Mehmet? Mehmet gel Mehmet.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Önümüzde, önümüzde.
Enemies ahead!
Eve gelin, eve gelin, eve gelin. Gelin eve, eve gelin. Çabuk eve gelin.
Mehmet gel kanka.
Şunda kask var mı? Yelekmiş bu. Geldim. Oy oy oy. İç savaş oldu lan orada.
Dürbün yok amına koyayım ya.
Burada adam var, adam var burada.
Enemies ahead!
Burada da adamlar var. Soldaki eve dikkat, soldaki eve dikkat. Bak soldaki eve dikkat.
İçeri gir Mehmet.
Kaldırıyorum ben. Hayır, hayır, hayır Levent, hayır. Levent. Birader dur ya. Alo Levent. Birader arama artık, dur birader ya. Ya baba bu adam arayıp arayıp duruyor. Bir tane arkadaş var Levent diye de arayıp arayıp duruyor. Beni kanser edecek artık, yeter ya. Hasta etti beni ya. Kank. Mehmet kankam niye önüme geçiyor? Bak önüme geçti adamı bayıltacaktım, bayıltamadım adamı. İlk yardım kitimi çok bu arada, bilginiz olsun. Hiç yok.
Nişancı yok ya.
Bende var da bir ilk yardım kitiniz var mı ya? Hani bandaj falan ilk yardım kiti. Varsa alabilirim hani, hiç yok çünkü de. Var mı ilk yardım kiti falan beyler?
Evet, sen ne oynuyorsun kardeş? SKS mi oynuyorsun?
Aynen.
Salsana SKS'yi.
Abi yedi benden. Bir daha yedi. Bir daha yedi.
Kanka SKS'yi niye aldın benden?
6 var.
Yedi bir daha. Kaldırsanız. Bunlar da var eliyle.
Bir dakika.
Bekleyin ya onu.
Aylık değil beyler, aylık değil. Bir kere alıyorsunuz. 250 TL. 250 TL. Bak tekrar söylüyorum. 250 TL, 450 TL, 850 TL, tamam mı arkadaşlar? Bir kere alıyorsunuz. Bir de ödeme yapmıyorsunuz. Buraya gelip salak salak yorumlar yazmayın rica ediyorum ya. Aimbot var arkadaşlar. Beyler bandajım yok. İlk yardım kit. Beyler bandaj ilk yardım kitim hiçbir şeyim yok. Atacak var mı? Hiçbir şeyim yok. Bütün her şeyi siz aldınız, hiçbir şey alamadım valla. Adamları ben vurdum, hiçbir şey alamadım nasıl satayım. Bunlar değil var ha. Hem de öyle böyle değil.
Caner gel. Gelsene kanki gel.
Bunlar değil. Buradan çıkalım, buradan çıkalım. Buradan acilen çıkmamız lazım. Bunlarla uğraşırsak sıkıntı. Gelin abi gelin.
Ne oldu?
Bak tekrar söylüyorum, kapışırsak alırlar bizi, sana söyleyeyim.
Lan nişancı yok ya.
Diyorlar ben dedim ya.
Of. Smoke yok mu smoke? Smoke falan hiçbir şey yok mu?
Ulan nasıl yani?
Smoklamanız lazım ya birileri falan. Bir yer smoklamanız lazım bak, böyle olmaz mı? Bak bunlarda hile var diyorum ya, hala kendinizi gösteriyorsunuz.
Adamlar çatır çatır nişancı oynuyor ya. Nişancı yok ya.
Nişancıyla alakası yok oğlum, bunlarda hile var hile.
Dürbün yok, nişancı yok.
Allah Allah. Adamlarda hile var, hala nişancı diyorsunuz beyler. Adam çıkar çıkmaz direkt kafama sıkıyor. Direkt. Anında. Ha birini yedi benden. Bir daha yedi. Bunlar can basarken rushlamamız lazım acilen. Smoke yok mu smoke beyler? Sis bombanız yok mu sis bombanız? Yok mu sis bombanız falan hiçbir şeyiniz?
Nereye atadın?
Yok kardeşim
Önüme atsana.
Var, ne olacak?
yok yok.
At önüme, at önüme. Abi buradan çıkalım, oyun alanına gidelim artık. Alo.
Al işte. Caner gelsene bana kanki.
O tarafa kanka gelirsem ölürüm.
Hiçbir şeyim yok ki. Hiçbir şeyim yok.
Yo yo gözükmezsin gel.
Geleyim mi?
Neyse tamam gelme kanka.
Kardeş açıktan niye boşuyorum ben de onu anlamıyorum. Amına koyayım. Oyun.
Alan geliyor kanka, acaba onun olabilir mi? Ve bir canım kaldı. Öleceğim şimdi. Bana acilen can getirip vermeniz lazım.
Ya kardeş biz bayılmışız ölmüşüz sen can diyorsun ya.
Siz öldünüz mü?
Bir oyunu bir takip et istersen. Allah Allah.
Pardon kanka, öldüğünüzü görmedim ya. Bu maçı sence çevirebilir miyim? İmkansız gibi bir şey ama. Ne ilk yardım kitim var ne bandajım var. Hiçbir şeyim yok abi. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. İşte adamlar bir de üstümde durdu ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Öldüm ben, geçmiş olsun.